Empati. 16. Bölüm. 9 Eylül 1999. Saat 7:57. 2007 yılbaşına 7 yıl 113 gün kala. Elijah beyaz önlüğü ilk defa giydiğinde yeşilleri çoktan terden sırılsıklam olmuştu. Doktorlar belki de o nedenle giyiyordu önlüğü. Hastalar ne kadar korktuklarını anlamasın diye. Derin bir soluk aldı. Tüm hayatı boyunca o an için çalışmıştı. Lise mezuniyet töreninde veda konuşması yapan örnek öğrenci, Kansas Üniversitesi'nde Magna Cum Laude 9 tıbbiyeye giriş sınavlarında alınan mükemmel notlar ve Johns Hopkins Üniversitesi'nde 3. sınıfa kadar gösterilen başarı. Eğer günün getireceklerine entelektüel anlamda hazır biri varsa o da kendisiydi. Öyleyse neden donuna kaçıracak kadar korkuyorsun? Entelektüel olarak hazır olabilirsin ama duygusal olarak daha şimdiden geberiksin. Musluğu sonuna kadar açtı ve buz gibi suyu yüzüne çarptı. Terle karışan su kaygan bir karışım oluşturdu. Paslanmaz çelik lavabodan başını kaldırıp aynaya baktı. Floresan lambaların göz kamaştıran ışıklarının altında solgun cildi bir vampirinkini andırıyordu. The Lost Boy'daki Kiefer Sutherland. Bir çift uzun sivri dişle karşılaşmayı bekleyerek ağzını açtı ama tek görebildiği kendi biraz çarpık dişleriydi. Yüzünü kahverengi sert kağıt havluyla sildi ve patronuyla buluşmak üzere dışarı çıktı. Psikiyatri asistanı sırıtarak verdiği ve onlara ne kadar bilgisiz, değersiz, dış kapının dış mandalı, işe yaramaz kişiler olduklarını hatırlatan konferansından sonra sorularını birbiri ardına sıralamaya başladı. Doktor Glass, diye gürledi. Bana duyguların nasıl çalıştığını anlatın. Elijah toplum içinde konuşmaktan nefret ediyordu. Bunun bir sınavdan başka bir şey olmadığını kendine anımsatarak sadece asistan doktor üzerine odaklanmaya çalıştı. Ve iş sınav vermeye gelince Elijah'ın üzerine yoktu. Hafifçe öksürerek boğazını temizledi. <clears throat> Kan basıncı, bağırsaklardaki şişkinlik, cilt ısısı, ışık, cinsel uyarı vesaire hakkındaki bilgiler beyne iletilir. Hipotalamus bu bilgileri açlık, susama, zevk, acı, cinsel doyum, öfke ya da saldırganlık gibi duygulara çevirir. Sonra bedenin geri kalanına otonom sinir sistemi yoluyla komutlar gönderir. OSS hangi üç kısımdan oluşur? Sempatik, parasempatik ve entrik. Bunların işlevleri nedir? Sempatik sistem vücudu tehlikeye karşı hazırlayan kaç ya da dövüş refleksini harekete geçirir. Göz bebeklerini büyütür, göz kapaklarını açar, ter bezlerini uyarır, kan dolaşımını arttırmak için büyük kaslardaki kan damarlarını açar, kan basıncını yükseltmek için öteki damarları büzer. Kalp atışını hızlandırır, akciğerlerdeki bronkiyal tüpleri açar ve sindirimsel salgıları durdurur. Aynı zamanda epinefrin salgılamaları için adrenal bezleri tetikler. Tepki bekleyerek bir an duraladı. Gelmeyince devam etti.
Parasempatik sistemse tam tersini yapar. Göz bebeklerini küçültür, tükürük bezlerini tetikler, mide salgılarını uyarır, bağırsakları harekete geçirir, bronkiyal tüpleri büzer ve kalp atışını yavaşlatır. Ya enterik sinir sistemi? Mide faaliyetlerini düzenler, dedi Elijah. Sonra da söylemek üzere olduğu laftaki ironiyi düşünerek duraksadı. Bu da sinirli olduğumuz zaman mide bulantısı hissetmemize neden olur. Yani duygular kendilerini fiziksel tepkiler olarak mı gösterir? Evet. Öbür türlü olmadığına emin misiniz? Pardon, dedi Elijah. Kafası karışmıştı. Hangisi önce gelir? Tavuk yumurta meselesi. Önce korku hissederiz ve bedenimiz sonra mı tepki gösterir? Yoksa bedenimizin harici uyarılara verdiği yanıtı beynimiz korku olarak mı yorumlar? Emin değilim. Stajyer doktor elindeki panoya göz atarak "Doktor Hodge," dedi. "Doktor Glass'e yardım etmek ister misiniz?" Elbette. Nefretlik cerrah özentisi Zack Hodge güldü. Duyguyla ilgili iki teori var. 1884'te öne sürülen birincisi, beynin bir kaç ya da dövüş tepkisi tetiklediğini ve sonra da bunun neden olduğu fiziksel tepkiyi korku hissine dönüştürdüğünü ileri süren James Lange teorisidir. Başka deyişle kalp atışlarımızın hızlanması, göz bebeklerimizin büyümesi vesaire nedeniyle korku duyarız. Bu teori 1929'da alt beynin duygu üreten bilgileri alıp sonra bunları aynı anda hem yorumlamaları için üst kortekse hem de fiziksel tepki için OSS'e gönderdiğini ileri süren Cannon-Bard teorisi tarafından çürütüldü. Başka deyişle korktuğumuz için kalp atışlarımız hızlanır, göz bebeklerimiz büyür. Tıp dünyası hangi teorinin doğru olduğuna henüz karar vermiş değil ama çoğunluk Cannon-Bard teorisini destekliyor. Çok güzel, dedi asistan ve Elijah'a sert bir bakış gönderdi. Nereden geldiğinizi bilmeden nereye gideceğinizi de bilemezsiniz. Bunu hatırlamaya çalışın Doktor Glass. Asistan onları kalabalık asansöre sokarken Elijah yanıyordu. Kapılar kayarak açıldığında 5 tıp öğrencisi okulun ilk gününde çekingen 1. sınıf öğrencileri gibi dışarıya çıktı. Ama artık çiçeği burnunda tıp öğrencileri değil birer doktordular. Bilgisiz ve tehlikeli ama her şeye rağmen doktor. Seyrettiği tüm hastane dizileri Elijah'ın beyninden geçti. Earl, Chicago Hope, St. Elsewhere, Gideon Crossing, Diagnostic Murder, Grey's Anatomy. Üçüncü yılın ilk günü hep bilinen şeyler yaşanırdı. Bunu milyon kere seyretmişti. Sonunda korkacak kadar akıllı olanlar doktor olabileceklerinin inancıyla başarıya ulaşırdı. Elijah da öyle olacaktı. Önündeki 17 saati bir şekilde atlatmak zorundaydı, o kadar. Dinleyin şimdi, dedi asistan doktor. Servisteki hastaların çok azı şiddete eğilimli. Yine de zor bir durumla karşılaşırsanız paniğe kapılmayın. Güvenlik görevlileri sürekli tetiktedir. Bana yakın durun ve dikkatinizi toplayın. Gidelim.
Asistan kalın çelik kapıya vurdu ve kısa boylu bir zenci açtı. Kapı açılırken isterik çığlıklar atan bir kadın sesi kulaklarını tırmaladı. Psikiyatri koğuşuna hoş geldiniz. Elijah titreyen elini göğsüne bastırdı. Gömleğinin altındaki gümüş haçı hissetmek endişesini azaltıyordu. Vücudundaki her refleks kaçmayı dayatmasına rağmen ayaklarını ileriye gitmeye zorladı. Adım adım. Büyük gündüz odasına girince aklından geçen ilk düşünce burası bir otobüs terminali oldu. Odadaki herkes bekliyordu. Bazıları hastasını görmek için bekleyen ziyaretçilerdi. Bazı kimseler ziyaretçilerini bekleyen hastalardı. Aileleriyle buluşmuş, her şey yolundaymış gibi davranan hastalar bile bir şeyler bekliyordu. Dışarıya çıkmayı bekliyorlardı. İyileşmeyi bekliyorlardı. Hastaların hepsi Victoria's Secret modellerini bile cinsiyetsiz gösterecek kadar bol pijamalar giymişti. Yüzleri temizdi ama saçları dağınık ve yıkanmamış gibiydi. Ayrıca hepsi yorgun ve biraz da bezgin görünüyordu. Doktor grubu yanlarından geçerken birkaçı ölü ve ruhsuz gözlerle onlara baktı. Elijah'ın algılayabildiği tek duygu sessiz sakin bir yakarıştı. Lütfen canımı acıtmayın. Lütfen beni normale döndürün. Lütfen bırakın gideyim. Sabırsızlık yansıtan bir kadın sesi "Elijah" diye fısıldadı. Hadi. Elijah gözlerini mahzun duruşlu bir hastadan ayırdı ve kapının ağzında bekleyen Alex'i gördü. Çekici çalışma arkadaşı onu acele etmesi için uyarır gibi başını yana eğdi. Grubun geri kalanının gitmiş olduğunu fark eden Elijah hızla Alex'in arkasından kapıdan geçti. Eğer ziyaretçi alanı iç karartıcı olarak tanımlanacaksa hasta odalarının dışındaki koridoru tarif etmek için ancak vahim sözcüğü kullanılabilirdi. Hava soğuk ve ağırdı. Duvarlar sanki insanın üzerine geliyordu. Asistan duvarda asılı plastik bir dosyadan hasta çizelgesi aldı. Her biriniz gruba sunum yapmadan önce hastasıyla 5 dakika yalnız kalacak. İlk olarak elindeki çizelgeye baktı. Teğmen Robert Bob Olin, çöl fırtınası sonrası posttravmatik stres bozukluğu. Dr. Glass, hasta sizin. Grup Elijah'yı boğucu koridorda yalnız bırakarak yürüyüşüne devam etti. Elijah çabucak Oli'nin kayıtlarını gözden geçirdi, okudukça midesi bulanmaya başlamıştı. Renkli sözcükler sayfalardan fırlıyordu sanki. Halüsinasyonlar, tehlikeli, şiddet eğilimi, katil. Derin ama titrek bir soluk aldı ve çelik telli küçük pencereden odaya baktı. İçeride zayıf bir adam duvara monte edilmiş televizyona bakıyordu. Sonra dönüp gözlerinin içine baktı. Elijah birini gözetlerken yakalanmış gibi utandı birden. Suçluluk duygusunu bir kenara bırakıp kapının kilidini açtı ve odaya girdi. Oli'nin ona baktığını, içine baktığını hissedebiliyordu. Ve sonra hastanın gevşek yüzü sanki olağanüstü bir şey görüyormuş, önemli bir soru soracakmış gibi gerildi. Günaydın Bay Olin. Benim adım Doktor Glass. Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Her günkü gibi. Deli. Ama sanırım sen bunu zaten biliyorsun. Bir an duraksadı. Sen diğerlerinden farklısın.
Evet dedi Elijah. Ben hala okuyorum. Hayır. Olin başını iki yana salladı. Demek istediğim, sana bakınca hiç renk göremiyorum. Sanki burada değilsin bile. Kendini adama yaklaşmaya zorlayan Elijah, ne demek istiyorsunuz diye sordu. Diğerlerinin hepsi, onlar parlıyor ama sen öyle değilsin. Sen görünmüyorsun. Havaya bakar gibiyim ya da ölü birine. Hangi renklerle parlıyorlar Bay Olin? Bana Bob de. Herkes bana sadece Bob der. Hangi renklerle parlıyorlar Bob? Nasıl hissettiklerine bağlı, dedi eski asker. Kuveyt'teyken bir sürü renk görmüştüm. Ama çoğunlukla yeşil vardı. Koyu, çürümeyi çağrıştıran bir yeşil. Yeşil korkudur. Adamların çoğu korkmuyor gibi davranıyordu. Ama ben anlardım. Her zaman anlarım. Bob başını yana eğip delici bakışlarla onu süzmeye devam etti. Sen hariç. Seni okuyamıyorum. Bana şu renklerden biraz daha bahseder misin? Onlar bana insanların ne istediğini söyler. Pap'ı da o yüzden öldürdüm zaten. Pap kim? Missouri'li zavallı salak bir çocuk. Bir av köpeği gibi bakan gözleri vardı ve 15'inden bir gün fazla göstermiyordu. Bu yüzden de herkes ona Pap derdi. Ama kaya gibi sağlamdı. Kör bir köşeden ilk dönen o olurdu. Senin anlayacağın taşaklı biriydi. Elijah sessizce dinliyordu. Ama bunun nedeni profesyonellik değil, ne diyeceğini bilememesiydi. Ama yaptıklarımızın herkesten çok onu yiyip bitirdiğini görebiliyordum. Ona baktığımda çevresindeki o titrek, açık mavi sisi görebiliyordum. Şimşek ışığı tonundaydı. Bob yüzünü buruşturdu. Beynimi ağrıtıyordu ve gerisinde de o bok rengi vardı. Çürük bir diş gibi. Pap o kadar fazla acı çekiyordu ki içi içini yiyordu. Görebiliyordum ve hissedebiliyordum. Yemekhane çadırında karşısında oturamıyordum. Ben de bir akşam devreye gezerken barettamı kafasına dayayıp tetiği çektim. Elijah dikildiği yerde huzursuzca kıpırdadı. Öldüğü zaman, yani ölürken, bütün o Iraklılar gibi kusmuk rengi bir ışık dalgası içinde çıplak ve dehşete kapılmış halde değildi. Sadece iç geçirdi. Sanki ayağına batan bir çiviyi çekip çıkarmıştım gibi. Ve sonra tüm renkleri karardı. Tıpkı seninkiler gibi. Ben ölü değilim Bob. Kanıtla o zaman. Bob elini uzattı. Sana dokunmama izin ver. Kalp atışları hızlanan Elijah geriledi. Sen bir hayaletsin, değil mi? Hayır. O zaman neden sana dokunmama izin vermiyorsun? Çünkü bende hafefobi var. Tüm psikiyatrların deli olduğunu bilmiyor muydun? Bu mesleği neden seçtiğimizi sanıyorsun? Ya da belki de sen haklısındır. Belki de ben ölüyüm. Tıpkı 6. histeki Bruce Willis gibi. Bizim Bruce de ölü olduğunu düşünmüyordu, değil mi?
Bob aniden yataktan fırlayıp Elijah'ın elini yakaladı. Eski askerin parmakları tenine dokunduğu anda Elijah'ın gözleri önünde bir dizi renk belirdi. Donuk pembemsi bir umursamazlık, keskin gün batımı turuncusu bir merak ve koyu, mide bulandırıcı yeşil bir korku. "Aman tanrım," dedi Bob derin bir soluk alarak. "Aman tanrım, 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 tanrım." Bob'un nakaratı yerini kulak tırmalayan dehşet yansıtan bir çığlığa bıraktı. Çığlık kesik ve duygusuzdu ama Elijah'ın benliğini kırık bir cam parçası gibi delip geçti. Elijah adamın parmaklarını açmaya çalıştı ama bu mümkün değildi. Beyni pırıltılı bir turkuaz dalgayla dolarken hissettiği dehşet de ikiye katlandı. Ve sonra o da çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Beyni aynı zamanda hem harikulade hem de dehşet verici olan bir renk cümbüşüyle dolmuştu. Elini kurtarmak istiyordu ama kaslarındaki tüm kuvvet sanki akıp gitmişti. İkisi birlikte ve parmakları diğerinkine kenetlenmiş vaziyette deli gibi çığlık atmaya devam ettiler. Elijah orada öylece ne kadar durduğundan emin değildi ama beyni 12 yaşından beri hiç hissetmediği duygularla allak bullak olurken geçen zaman ona sonsuzluk kadar uzun geldi. Sonra ansızın bir çift adaleli kol bedenini kavrayarak geri çekti. Devasa bir görevli onu bez bir bebek gibi kenara iterken bir diğeri de iri bedeniyle Bob'u kıstırarak etkisiz hale getirdi. Bob'un ellerinden kurtulan Elijah'ın aklı başına geri gelmişti. Ama heyecandan titreyen dizleri gövdesini taşımakta zorlanınca boylu boyunca yere yığıldı. "Doktor, doktor iyi misiniz?" Görevli yardım için uzandı ama Elijah o yabancı elden uzaklaştı. Yerde sürünerek gerilerken "İyiyim" dedi. Odadaki çelik sandalyeye tutunarak kalktı ve biraz da utanarak üstündeki tozları silkti. El ve ayak bileklerindeki bağlara direnen Bob'a baktı. Adam boynundaki damarlar gerilmiş halde Elijah'ya döndü ve görevli cılız koluna bir şırınga saplarken dişlerini göstererek sırıttı. Kahverengi gözleri iğnenin acısıyla bir an için büyüdü, sonra bulanıklaştı. Bir kez daha ama bu kez sersemlemiş halde gözlerini kırpıştırarak Elijah'ya baktı. "Sen öyle değilsin," dedi kendinden geçmeden önce. "Başka bir şeysin sen."